İki boynuzlu bir hükümdar. Güneşin battığı yere kadar gitmiş, doğduğu yerden dönmüş, sonra insanlığın en büyük tehdidini bir setle sonsuza dek mühürlemiş. Kur'an satırlarında adı verilmeyen bu esrarengiz figür, çağlar boyunca kimliği üzerine sayısız tartışmaya yol açtı. Zülkarneyn. Peki ya Zülkarneyn aslında bizim tarihimizde, bizim efsanelerimizde gizli ise? Belki de Türk destanlarında, bozkırların rüzgarında onun adımlarına tanıklık eden izler hala yaşıyordur. Kehf suresinde geçen Zülkarneyn kıssası, doğuya ve batıya seyahat eden kudretli bir hükümdarı anlatır. Bu hükümdar güneşin battığı yere ve doğduğu yere ulaştıktan sonra Yecüc ve Mecüc adlı yozlaşmış kavimleri engellemek için büyük bir set inşa eder. Güneşin battığı ve doğduğu yer imgeleri onun adeta dünyanın uç noktalarına ulaştığını simgeler. Zülkarneyn'in kimliği İslam müfessirleri arasında uzun süredir tartışmalı bir konudur. En yaygın geleneksel ve akademik görüş onun Büyük İskender olduğudur. Antik sikkelerde İskender'in başı Zeus Amon'un koç boynuzlarıyla tafsir edilir. Ayrıca doğudan batıya uzanan büyük seferleri de Zülkarneyn anlatısıyla örtüşür. Fahrettin Razi gibi bazı klasik tefsirciler Zülkarneyn'in tacındaki iki boynuzun fethettiği İran ve Roma'yı simgelediğini söyler ve onu Büyük İskender'le özdeşleştirir. Ancak bu görüş tartışmalıdır. Çünkü İskender'in putperest oluşu, Kur'an'da ise Zülkarneyn'in Allah'ı iman eden salih bir kul olarak övülmesi bu yorumu sorgulatmıştır. Tarihsel kaynaklarda Zülkarneyn için farklı kimlikler de öne sürülür. Taberi ve Kesir gibi tarihçiler çeşitli rivayetler aktarır. Bazılarına göre Zülkarneyn, milattan önce yaşamış Pers hükümdarı Keyhüsrev ya da Akkad kralı Naramsin gibi doğudan batıya uzanan adil bir imparatorluk kurmuş başka bir lider olabilir. Modern dönemde Zülkarneyn'in Pers kralı Büyük Kiros olabileceği görüşü öne çıkmıştır. Çünkü Kiros'un doğuda Hindistan ve Türkistan'dan batıda Trakya ve Makedonya'ya, kuzeyde Kafkasya'ya uzanan fetihleri, adil yönetimi ve muhtemel bir savunma seddi inşa ettirmiş olması bu kıssayla örtüşür. Bir başka rivayet ise onu Yemen'de yaşamış efsanevi bir Himyer hükümdarı Seyf bin Ziyezzen olarak tanımlar. Bu görüş Zülkarneyn lakabının Arap coğrafyasında eski krallar için kullanıldığı geleneğine dayanır. Sonuç olarak İslam yorumcuları Zülkarneyn'in kimliği hakkında kesin bir sonuca varmaktansa farklı ihtimalleri değerlendirmeyi tercih etmiştir. Türk İslam tarihi yazımında ise Zülkarneyn'le ilgili ilginç bir iddia yer alır. Onun Türk kökenli olabileceği, hatta bizzat Oğuz Kağan'la özdeşleşebileceği düşüncesi. Bu yorum doğrudan Kur'an veya erken tefsirlerde yer almasa da Osmanlı devri kaynaklarında ve halk rivayetlerinde kendini gösterir. on beşinci yüzyıl tarihçisi Neşri eski Türkler arasında Zülkarneyn'in Oğuz Han olabileceği yönünde bir inanç bulunduğunu aktarır.
on yedinci yüzyılda Mehmed Efendi ise bu bağı şöyle anlatır.
Bazı Türk tarihçilerinde gördüm ki, Oğuz Kağan'ın Hazreti İbrahim'e iman ettiği, Hazreti İshak'ın kızıyla evlendiği ve Kur'an'da geçen Zülkarneyn'in aslında Oğuz Kağan olduğu ileri sürülmüştür.
Bu ifadeler Osmanlı alimlerinin Zülkarneyn kıssasını Türklerin atası Oğuz Kağan'la ilişkilendirme eğilimini yansıtır. Böylece Oğuz, tıpkı Zülkarneyn gibi Allah'ın lütufuyla doğudan batıya fetihler yapan adaletli bir hükümdar olarak yorumlanmıştır. Peki Oğuz Kağan'la Zülkarneyn'i özdeştirme fikri neye dayanır? Erken dönem Türk İslam alimlerinden Kaşgarlı Mahmud'un on birinci yüzyılda yazdığı Divan-ı Lügat-ı Türk'te bazı ipuçları yer alır. Kaşgarlı, İskender'den bahsederken ona Zülkarneyn unvanını kullanır. Ayrıca eserde geçen şu destanı, Büyük İskender'in Orta Asya'daki İskit Türkleriyle karşılaşmasını anlatan efsanevi bir rivayettir. Bu destana göre milattan önce dördüncü yüzyılda İskender Türkistan'a sefer düzenlediğinde Saka hükümdarı Şu ile karşılaşır. Şuhan çatışmadan kaçınır ve halkını doğuya çekerek İskender'den uzaklaştırır. Geri kalan bazı Türk boyları ise İskender'e itaat etmiş gibi görünür. İskender onları Türk'e benzer anlamında Türkmanent diye adlandırır. Zamanla bu ifadenin Türkmen adına dönüştüğü anlatılır. İşte Kaşgarlı Mahmud'un bu aktardığı destan, Türklerin Zülkarneyn ile ilişkilendirilmesine dair en eski yazılı kaynaklardan biridir. Bu rivayete göre Zülkarneyn'in yani İskender'in Türk yurtlarına geldiği ve burada efsanevi izler bıraktığı anlatılır. Destanın devamında İskender ile Şuhan barışır. İskender Uygur şehirlerini imar eder. Şuhan ise Balasagun'da bir şehir kurar ve oraya tılsımlı bir anıt bırakır. Bu tılsımlı anıt sayesinde Balasagun'da öyle bir sınır oluşur ki şehirden kuş bile uçamaz hale gelir. Bu motif Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc'e karşı inşa ettiği seti andırır. Elbette bu anlatım efsanevidir. Ancak Türk illerindeki gizemli bir set fikrini çağrıştırması açısından oldukça dikkat çekicidir. Öte yandan Oğuz Kağan destanında da Zülkarneyn kıssasına şaşırtıcı derecede benzeyen ifadeler yer alır. Bir anlatımda Oğuz Kağan şöyle der.
Güneşin kavurduğu, güneşin battığı son millete gittim. Sonra dünyanın öbür ucuna, güneşin doğduğu yere vardım. Oradaki milleti de hükmüm altına aldım, Tengri buyruğuyla adalet getirdim.
Bu sözler Kehf suresinde anlatılan Zülkarneyn'in batı ve doğu seferleriyle neredeyse birebir örtüşmektedir. Türk boylarının hafızasında Oğuz Kağan uçsuz bucaksız topraklara hükmeden kutlu bir cihan fatihi olarak yer edinmiştir. İslamiyet'in kabulüyle birlikte bu tasvir Zülkarneyn kıssasından gelen unsurlarla zenginleşmiştir. Çağdaş araştırmacı Fuzuli Bayat'ın da belirttiği gibi Müslüman Türkler efsanevi hükümdarları Oğuz'u adeta boynuzlu İskender'e dönüştürmüş, eski iki boynuzlu Tanrıoğlu motifini İskender-i Zülkarneyn kimliğiyle yeniden yorumlamışlardır.
Bu durum İskender'in İslam kültüründe kazandığı efsanevi niteliklerin Türk mitolojisiyle nasıl iç içe geçtiğini gösterir. Özetle, Kur'an'daki Zülkarneyn kıssası tarih boyunca çoğunlukla Makedonyalı İskender'le ilişkilendirilmiş olsa da Türk kültüründe Oğuz Kağan'la arasında güçlü bir bağ kurulmuştur. Divan-ı Lügati Türk'ten Osmanlı kroniklerine kadar uzanan metinlerde bu iki figür arasındaki benzerlikler vurgulanmış, Zülkarneyn'in bir Türk atası olabileceği ihtimali hep canlı tutulmuştur. Belki de iki boynuz sadece bir taç değil, kadim bir mirasın, doğudan batıya uzanan büyük bir yürüyüşün sembolüdür. Zülkarneyn'in izi sadece taşlarda, kitabelerde ya da kutsal metinlerde değil, belki de bozkırın uğultusunda, destanların satır aralarında hala yaşamaktadır. Peki, bu semboller sadece tesadüf mü? Yoksa çok daha derin bir bağın, bir kültürler arası sır perdesinin anahtarı mı? İkinci bölümde Zülkarneyn'in adıyla anılan bu esrarengiz iki boynuz motifinin kadim Türk inançları, mitolojik semboller ve hükümdarlık ünvanlarıyla olan şaşırtıcı benzerliklerini izleyeceğiz. Ve belki de bu benzerliklerin ardında yalnızca bir efsaneyi değil, ortak bir kader sır perdesini aralayacağız. Hazır olun, çünkü yakında iki boynuzun izini Türk mitolojisinin en eski katmanlarında sürmeye başlayacağız. Dil, sembol ve inanç. Zülkarneyn yalnızca geçmişin değil, belki de bizim kadim kimliğimizin saklı bir yüzüdür.